Herkese tekrardan selam. Bugün sizlerle birlikte ders çalışacağız. Ders çalışacağız. Ne kadar mantıklı bir gösteriş. Ders çalışacağız. Evet, ders çalışacağız. Şimdi size, yani bize kaç dakikada ya da kaç saatte ya da kaç salise, ay uzatmayacağım. Ne kadar dakikada şey yaptığıma bakacağız. Bu telefonun başına neler geldi bilmiyorum. Şu an neler geldi benim başıma şarkısı gibi bir şarkısı söylüyordur. Kendi yaptığı bir şarkı vardır. Evet. 3, 2, 1. Başladı. Hemen başlıyoruz. Da, na, ba, <clears throat> go, ro, no, bu.
Evet arkadaşlar, süremiz şu an 6 dakika 20 0 saniye 20 salise olmuş bulunmakta. Yani olmuş. Koyu bir renk. Koyu olsun yeter. Neyse. Şimdi bu arada bu videonun içinde bir sürü mul şeysi var. Zaten söylemişimdir belki. Çünkü mul su demek. Mulladım diyebilirim. Yani benden her şey beklenir. Neyse şimdilik mullanalım. Şimdi ben mullanıyorum. Tamam. Şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Bu arada şurada duruyordu. Tamam. Okey. <clears throat> Şimdi ne yapacağım söylüyorum. Kapanma telefonum. Korece'yi çalıştığımı sanıyorum. Çünkü 5-6 defa okumuşumdur en fazla. Bir dakika. Şunu şurada tutmak bir saatten daha fazla tutturuyor diyecektim. Oluyor diyecektim hatta. Diyemedim. Şimdi sıfırdan devam ediyoruz. Bir yere not etseydim. Tamam. Bir dakika. Not edeceğim. Şimdi 6 0 6.2 0 20 miydi? 20 idi. 20. Tamam. Göstermişimdir zaten büyük ihtimalle. Bunu şuradan niye küpemin olduğu bölüm kaşınıyor? Neyse. Şimdi bunu şuraya bir yere asacağım. Tamam. Burada dur. Önümde duracak. Şimdi sosyal. Evet, sosyale çalışacağız. Hemen sosyal kitabımı alayım geleyim. Evet, Dinamo kitabımı aldım. Şimdi niye burnum kaşındı benim? Şimdi telefonumdan geri kronometreyi açtık ve dakika 3, 2, 1 başladı. Ben kaçıyorum. Ya da kapatışı yapacağız.
Şimdi şöyle göstereyim. Odaklı odaklı odaklı. Evet. Yazalım. 06 dakika 45 saniye 82 salise. Evet. Burada kaç dakika çalıştım yapıyoruz. Şimdi bir de ben şunu da eklemek istiyorum aralarına. Ya da eklemeyeceğim. Şu hani doğru yanlış şey var ya, onu da ekleyeyim diyecektim de vazgeçtim. Evet, en çok istediğim şeye geldik. Çarpım tablosu oyunu oynayacağız. Şöyle bir şey. Böyle. Şu kaybolmuştu, buldum. Evet, böyle bir şey oynayacağız. Bunun için de dakika, saniye tutacağım. Yani bu da bence bir çalışma sayılır. Evet, başlayabiliriz. Hatta size göstereceğim bir dakika. 3, 2, 1. Başladı. Bu arada arkadaşlar, beğeniniz benim için çok önemli. Çünkü hem telefonumun şarjı bitiyor hem de tabletimin şarjı bitiyor. Az önce baktım. İkisinin de şarjı bitiyor yani az. Bu 19. Bu da 19. Yani birazdan videoyu bitireceğim.
Devam. Evet, şimdi ben bunu bitirdim. 70, 10 ne? Birden 10'a kadar 72 görev kartı. Yani birer birer 10'a kadar görev kartımız var. Kaç dakika sürmüş bu? 04 10 39. Yani 4 dakika ya da 39 salise 10 saniye 4 dakika. Şimdi bunu topluyoruz. 0 etkisiz eleman, onu siliyorum. 0 etkisiz eleman olduğu için onu karaladım. Şimdi 10, 11. 11 oluyor. 11'in 1'i. Elde var 1. 1. 5'in 5'i 10, 2 tane 10 mu? 2 tane 0. Böyle arada böyle sıkıştırmış. Bir de bununla yardıma gidiyor. Yok hayır, bir dakika. Yanlış yere yaptım, bir dakika. 2 artı 8. 9, 10. Üstüne bir de 3, 11, 12, 13. Üstüne bir de 1, 14. Evet. Bu da 6 oluyor. Az önce söylediğim size. 6, evet 6. 5, 6 artı 10. 6 artı 6, 6 artı 6. Artı 6 artı 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12'nin ikisi elde var 1. 12 dakika, 12 dakika 56 saniye 41 salise boyunca çalışmışız. Şöyle göstereyim. Bu eldeki. Evet. Bunu günlük rekor niyetine yazıyormuşum değil mi? Asıyormuş. Tabii ki de hayır. Aslında daha fazla yapardım da video yetmez. Bu arada bu videodan sonra ya guaj boyayla resim yaparım ya da ne bileyim işte bunu düzenlerim. Bilmiyorum. Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Abone olup like atmayı unutmayın. Gerçi hep unutuyorsunuz. O zaman bildirim zilini yani tak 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 onu çalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.